Konya Adliyesi'nde düzenlenen on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Beraberlik Sergisi Cumhuriyet Başsavcısı Ramazan Solmaz'ın katılımıyla açıldı.
Başkanı çekmiş. Demek on beş Temmuz'dan sonra.
Başsavcı Solmaz on beş Temmuz'un unutulmayacağını vurguladı.
Biz tabii on beş Temmuz'ları unutmayacağız. Rabbim tekrar on beş Temmuz yaşatmasın. Nasıl ki tekrar İstiklal Marşı'nı yazdırmasın diye dua ediyorsak Rabbim, on beş Temmuz'ları da tekrar yaşamak istemiyorsak o anlamda birliğimizi, dirliğimizi daim beraber tutacağız. Hep birlikte olacağız. Devletimiz sizlerle, yargı teşkilatıyla, silahlı kuvvetleriyle, emniyetiyle, tüm birimleriyle on beş Temmuz'da orada üstün bir destan ortaya koydu.
Solmaz, serginin amacının on beş Temmuz'u hatıralarımızda canlandırmak olduğunu söyledi.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarımızın daha önce de yapmış olduğu tekrar on beş Temmuz'da neler olduğunu görmek anlamındaki şu fotoğraf sergisini gezerek o günkü yaşananları hatıralarımızda, dimalarımızda yeniden canlandırmak için buradayız. Rabbim tekrar on beş Temmuz'ları yaşatmasın.